Biz burada farklı bir şey yapmaya çalıştık aslında. Türkiye'de çok örneği olmayan, daha önce denenmemiş bir şey denemeye çalıştık. Bakıyorsunuz bu tür yapılarda teknoparklar var örnek olarak. Teknoparklar belli bir amaç dahilinde, belli muafiyetlerden, belli devletin sağlamış olduğu desteklerden faydalanmak üzere insanların gidip ofis tuttuğu yerler teknoparklar. Sonra ortak ofisler var. Ortak ofislerde de insanlar biraz daha o ofislerin sinerjisinden, orada bulunan insanlarla bir arada olmaktan faydalanmak üzere oraya gidiyorlar. Dolayısıyla burada baktığımız zaman bizimki bunların çok farklı bir modeli. Yani biz burada insanlara sadece ofis sunmayı hedeflemedik hiçbir zaman. Sadece desteklerden faydalansınlar diye de burayı kurmadık. Biz tam tersine bu insanlar hem bir araya gelsinler, birlikte proje yapabilsinler, birbirlerinin bilgilerinden faydalansınlar. Özellikle girişimciler için söylüyorum. Buranın imkanlarından faydalansınlar. Özgür bir ortamda, üretebilecekleri rahat bir ortamda, vakit geçirmekten keyif alacakları bir ortamda projelerini hayata geçirsinler dedik. Tabii bunu yaparken çok önemli, altını da çizmemiz gereken bir unsuru da ekledik. Girişimcilerin, özellikle startupların ileride büyüyebilmeleri adına, ileride uluslararası pazarlara hitap etmeleri adına ihtiyaç duyacakları konuları da buranın içerisine koyduk. Bunlar nedir? Tecrübeli yatırımcılar. Girişimcilerin en büyük ihtiyaçları fonlarsa eğer, fon sahiplerini, girişimcilere yatırım yapmak üzere karar almış yatırımcıları da aynı binanın içerisine, aynı ofisin içerisine onlarla beraber yerleştirdik. Girişim süresince onlarla beraber burada durarak, bu ofisleri paylaşarak onların şirketlerinin büyümesine yardımcı olacaklar. Bunu çok önemli görüyorum. Buna çok büyük önem addediyorum. Bizim hayal ettiğimiz şey sadece kendi şirketlerinin veya kuracak oldukları şirketlerinin içindeki ortak seçtikleri arkadaşlarıyla değil, aynı zamanda burada farklı konuda uzmanlaşmış, onların ihtiyacı olan konuları gayet iyi bilen başka girişim sahibi arkadaşlarıyla da işbirliği yaparak işlerini büyütüp geliştirebilecekler. Bunun dışında burayı daha eğlenceli bir yer kılmak adına çeşitli insanların dikkatlerini dağıtmak istedikleri zaman, bazen sıkıldıkları zaman biraz olsun konsantrasyonlarını bozma ihtiyaçları olduğu zaman vakit geçirebilecekleri yerler yapmaya çalıştık. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü buranın en önemli özelliklerinden biri 24 saat yaşayan bir işletme, bir ofis merkezi olması. Hangi konuda burada yoğunlaşılmışsa o konuda seminerler, geçmişte o konuda başarılı hikayeler yazmış olan insanların başarılı hikayelerini, başarısızlıklar yaşamış olanların başarısızlıklarını oturup dinleyeceğimiz çeşitli aktiviteler gerçekleştirilecek. Sonra insanların dinlemek istediği, bir arada olmak istediği, sohbet etmek istediği kişileri buraya getirip yine onlarla bu sohbet imkanını Sağlıyor olacağız. Ben dolayısıyla buraya gelen birinin dolu dolu bir sene geçireceğini ve eğer gerçekten girişimi doğru girişimse burası aracılığıyla başarıyı çok daha hızlı tadacağını düşünüyorum. Ve bütün girişimci kardeşlerimizi, tabii onlarla birlikte yine yatırımcı olmak isteyen, bu ekosistemin içinde yer almak isteyen diğer arkadaşlarımızı da buraya davet ediyoruz. Hepsine kapımız açık. Herkesi dinlemeye de hazırız.